Değerli mükellefler, şimdi sizlere bir belge içerisinde çoğaltma işlemini nasıl yapacağınızı anlatacağız. Belgemizin gider kaydı olduğunu varsayalım. Muhasebe bilgileri gider ekleye tıklıyoruz. Belgemizin tarihini girelim. Belge türü olarak ödeme kaydedici cihazı olduğunu varsayalım. Fiş numaramızı girelim. Fişi düzenleyen kişinin bilgilerini bu alana girelim. Gider kalemleri alanında alış türü normal alım, gider kayıt türü olarak serbest meslek kazancına ait giderleri seçiyoruz. Gider kayıt alt türü olarak elimizdeki ödeme kaydedici cihaz fişindeki gider çeşitlerini seçiyoruz. İki çeşit giderimiz olduğunu varsayalım. Temizlik ve yemek olduğunu. Öncelikli olarak temizlik giderimizi işleyelim. Seçiyoruz. elli T L olduğunu varsayalım. Açıklama alanı serbest bir şekilde girebiliriz. Satır ekle diyerek giderimizi başarılı bir şekilde eklenen giderlere taşımış olduk. Şimdi burada ilgili satıra tıkladığımızda satır üzerinde kaydı kopyala butonu aktif olmaktadır. Aynı buton burada da yer almaktadır. İki butonun da işlevi aynıdır. Kopyala dediğimizde aynı gider bir üst satıra kopyalanmış oluyor. Şimdi kopyalanan bu satır üzerinde düzenleme yapalım. Üzerine tıkladığımızda temizlik giderimizi yemek gideri olarak değiştirelim. Tutarımızın da yüz T L olduğunu varsayalım. K D V oranımızı yüzde sekiz olarak değiştirelim. Satırımızı güncelle dedikten sonra kontrollerimizi sağlıyoruz ve kaydet tuşuna basarak kopyalama işlemini ve kayıt işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Aynı şekilde giderimizin gider listede de yer aldığını kontrol edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi giderlerimiz de yer almaktadır. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.